Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bitkilerin sınıflandırması konusunu anlatacağım. Bitkiler alemi arkadaşlar kendi arasında öncelikle ikiye ayrılıyor. Tohumsuz bitkiler ve tohumlu bitkiler olmak üzere. Tohumsuz bitkiler kendi arasında ikiye ayrılıyor. Damarsız tohumsuz bitkiler, damarlı tohumsuz bitkiler. Tohumsuz bitkiler çiçeği olmayan bitkiler anlamına da geliyor arkadaşlar. Burada damarsız damarlı dediği de iletim demeti bulunup bulunmamasına göre de ikiye ayrılıyor denilebilir. Tohumlu bitkiler kendi arasında açık tohumlu, kapalı tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kapalı tohumlu bitkiler de arkadaşlar tek çenekli, çift çenekli bitkiler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi bunlar arkadaşlar tek tek inceleyeceğiz ve yorumlayacağız. Evet, öncelikle arkadaşlar tohumsuz bitkilerden başlayalım. Şimdi tohumsuz bitkilerden arkadaşlar birincisi damarsız, yani iletim demeti olmayan bitkilerden bahsediyor. Bu bitkiler arkadaşlar boyları çok kısa olup madde ve su iletimi difüzyon ile gerçekleşir. Bakın bunlar zaten şurada göstermiş karayosunları. Çok küçük yapılı bir bitki ve nemli bölgelerde yaşıyor. Bakın burada da anlatıyor. Nemli bölgelerde yaşarlar. Bitkiler aleminin amfibileri olarak bilinirler. Çift hayatları var anlamında nemli ve rutubetli yerlerde yaşarlar. Suyu yapraklarıyla direkt difüzyonla alarak arkadaşlar su ihtiyaçlarını giderirler. Bunlara karayosunları ve ciğerotları örnek verilir. Evet arkadaşlar, bir diğer tohumsuz bitkiler konusu arkadaşlar damarlı tohumsuz bitkiler. Bakın bunlar da arkadaşlar gerçek kök, gövde, iletim demetleri ve yaprak bulundururlar. Ama hepsi çiçek bulundurmaz. Zaten çiçeği varsa tohumu var demektir. Çiçeği yoksa tohumsuz anlamına gelir. Bakın bu damarlı tohumsuz bitkiler eğrelti otları, at kuyrukları, kibrit otları olmak üzere örnekler verilebilir. Bakın şurada arkadaşlar tohumsuz damarlı bitkiler örnek olarak eğrelti otlarını görüyorsunuz. Bu eğrelti otları arkadaşlar bu önemli olduğu için bunu ayrıca anlatacağım. Diyor ki Kök ve yaprak benzeri yapıları vardır. İletim demetleri vardır. Üremeleri karyosunları gibi sporlarla olur. Arkadaşlar bunların yapraklarının altında sporlar bulunuyor ve bunlar yayılarak ortalığa yeni eğrelti otlarını meydana getiriyor. Vücutları yaprağımsıdır. Bakın arkadaşlar gövdede yani yaprak şeklinde uzantılar var ve bu uzantılar arkadaşlar çok uzayabilir. Gövdeleri de yere yakındır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar damarlı ve damarsız tohumsuz bitkilerle ilgili açıklamalardı. Şimdi tohumlu bitkilere geçebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar damarlı tohumlu bitkilerden bahsedeceğiz. Bunlar bitkinin toprak üstünde kalan kısmına sürgün sistemi, toprak altında kalan kısmına ise kök sistemi adı veriliyor. Bakın arkadaşlar, tabii ki kök sistemi ve sürgün dediğimiz bu gövdeyi, yaprakları, dalları, meyveleri oluşturan kısım arkadaşlar. Buna da sürgün kısım deniyor. Sürgün sistemde yaprak, tomurcuk, meyve, çiçek, gövde organları bulunur. Bakın şurada olduğu gibi. Kök sisteminde kökler bulunur. Eşeyli üremelerini çiçeklerde oluşan tohumlarla yaparlar. Bakın arkadaşlar, çiçekler var. Çiçekler polenlerle tozlaşıyor. Döllenme oluyor ve bu şekilde meyve meydana geliyor. Eşeyli üremelerini çiçeklerde oluşan tohumlarda yaparlar dedik arkadaşlar. Tohum bunların bu karada daha fazla yayılmasını sağlar. Arkadaşlar çünkü bunu başka yerlere taşınmasıyla başka yerlerde gene bu bitkiden oluşmasına neden olur. Gerçek kök, gövde ve yaprakları vardır. Evet arkadaşlar, gerçek kök, gövde ve yaprakları vardır. İletim demetleri gelişmiştir. İletim demetleri arkadaşlar köklerle topraktan alınan su ve minerallerin arkadaşlar en uçtaki yaprağa kadar taşınması, aynı zamanda yapraklarda fotosentez sonucu oluşan organik bileşiklerin meyvelere, gövdeye, köklere taşınması şeklinde olur. Evet, birçok türü vejetatif yolla eşeysiz olarak ürer. Gül, çilek, patates gibi. Arkadaşlar vejetatif üremeyi 10. sınıf konusunda çok daha detaylı göreceğiz ama vejetatif yolla üreme bitkilerde eşeysiz üreme çeşitlerini kapsıyor. Onu ilerleyen konuda bahsedeceğiz. Diyor ki tohumlu bitkiler tohum oluşturan tohum taslaklarının görülüp görülmemesine göre ikiye ayrılırlar. Tohum taslakları görülüyorsa açık, görülmüyorsa kapalı tohumlu bitkiler olarak sınıflandırılır.
Bakın arkadaşlar, demek ki tohum taslakları görülüyorsa açık, görülmüyorsa kapalı tohum bitkiler olarak sınıflandırılıyormuş. Şimdi açık tohumlu bitkiler ne demek? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Diyor ki açık tohumlular, yani gimnosperm adı verilen kozalaklı bitkiler. Aslında bildiğimiz bir şey arkadaşlar. Kozalak deyince aklımıza tabii ki ne geliyor? İşte bu çamgiller dediğimiz ağaçlar geliyor. Her zaman yeşil kalan, çoğu iğne yapraklı ağaç ve çalılardan meydana gelen çok yıllık bitkilerdir. Otsu formu yoktur. Tohum taslakları ovaryum tarafından örtülmemiştir. Bundan dolayı bunlara açık tohumlu bitkiler denir. Çiçekleri kozalaklardır. Her zaman erkek ve dişi kozalaklar farklıdır. Tohumlarındaki besi doku döllenme olmadan gerçekleşir. Endosperm hücreleri haploid kromozomludur. Çenek sayısı değişkendir. Arkadaşlar çenek dediğimiz biraz sonra bu zaten bunlar tek çenekli dediğimiz ve çift çenekli dediğimiz iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğiz ama bu açık tohumlu dediğimiz bitkiler çam, ardıç, ladin, köknar ve ginkgo gibi ağaçlardır. Bunların arkadaşlar o kozalakların içerisinde tohumları dışarıda olduğu için buna açık tohumlular adı verilmiş. Bir de arkadaşlar ne var? Kapalı tohumlular var. Bitkiler aleminin en gelişmiş grubu olup 250 bine yakın tür içerirler. Etrafımızda gördüğümüz bitkilerin büyük bir bölümü kapalı tohumlu bitkilerdir. Evet, kapalı tohumlu bitkiler arkadaşlar gerçek çiçek ve meyve oluşumu vardır. Tohum taslakları çiçekteki ovaryum içerisindedir ve görülmez. Bundan dolayı da bu isim verilir. Odunsu ve otsu çeşitleri vardır. Çok yıllık olanların bazıları kışın yaprağını döker, bazıları dökmez. Tohum oluşurken çift döllenme görülür. Bu bitkiler tohumlardaki embriyonun yaprak, çenek sayısına göre tek çenekli ve çift çenekli olarak isimlendirilirler. Şimdi arkadaşlar tek çenek çift çenek dememizin nedeni şu. Şimdi bir mısır arkadaşlar, bir mısır tanesini elinize aldığınız zaman arkadaşlar o bir tek parçadan oluşmuştur. Ama fasulyeyi kabuğunu soyduğunuz zaman arkadaşlar iki farklı iki parçadan meydana geldiğini göreceksiniz. İşte biz bu tek ve çift parçalı olmasına arkadaşlar göre çenekli ismini veriyoruz. Bakın bunlardan tek çenekliler Tohumlarında bir çenek bulunur. Bakın mısırda olduğu gibi, işte buğdayda olduğu gibi, pirinçte olduğu gibi. Çoğu tek yıllı otsu bitkilerdir. Bakın bu saydıklarım zaten hepsi tek yıllıklı. Tahıllar, zambakgiller, soğangiller, palmiyegiller, buğday, mısır, lale, soğan ve birçok ot türü bu sınıf içerisinde yer alır. Gövdelerinde enine kalınlaşmayı sağlayan kambiyum bulunmaz. Bunun için boyları uzun, gövdeleri incedir. Arkadaşlar bu kambiyum dediğimiz şey de bitkinin enine büyümesini sağlayan gövde kısmında daha çok bulunan bir yapı. Bunun hücre bölünmesini sayısı artarak gövdenin kalınlaşmasına neden oluyor. Bakın yaprakları genellikle ince uzun, paralel damarlı, kökleri saçak köktür. İletim demetleri gövdede düzensiz dağılmıştır diyebiliriz. Evet, bakın çift çenekli arkadaşlar. Bu sefer de diyor ki tohumlarında iki çenek bulunur. Bakın iki çenek. Gövdelerinde kambiyum halkaları bulunur. Çok yıllık olan türlerinde. Bu sayede iletim demetleri gövdeye düzenli olarak dizilmiştir. Bu sınıfa örnek olarak baklagiller, gülgiller, kabakgiller, asmagiller gibi birçok tarım örnek verilebilir. Takım örnek verilebilir. Kökleri kazık köktür. Yaprak yüzeyleri geniştir. Tek çenekli ve çift çenekli bitkileri morfolojik yani dış görünüş ve anatomik iç yapı farklılıklarından yararlanarak birbirinden ayırırız. Fakat biz için arkadaşlar bu o kadar önemli değil ama şu çift çenekli olanlar arkadaşlar daha çok meyvelerle ilgili olan kısmı oluşturuyor. Tarımda daha çok hep çift çenekli bitkiler daha çok kullanılıyor. Ve çok da detaya girmeye gerek yok aslında burada da tek çenekli çift çenekli olduğunu da bilmemiz yeterliydi. Şimdi bitkilerin diğer özelliklerinden bahsedelim. Evet, bitkilerin biyolojik ve ekonomik önemi arkadaşlar. Bitkiler insan ve hayvanların temel besin kaynağıdır. Zeytinyağı, ayçiçek, pamuk, susam gibi bitkilerden yağ elde edilir. Ekmek yapımında kullanılır. Birçok ilaç çeşidi bitkilerden elde edilir. Mobilya üretiminde kullanılırlar. Pamuk, keten, kenevir gibi bitkiler tekstil endüstrisinde kullanılır. Bitkiler inşaat ve kağıt sanayisinde temel maddesini oluşturur. Ekosistemlerin üreticileridir. Güneş enerjisi canlıların kullanacağı enerji formuna dönüştürürler. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitkiler alemini de kısaca özetledik. Bu şekilde defterlerinize yazıp konu tekrar yaparak Kaynaklarınızdan testlerinizi çözebilirsiniz. Özellikle tekrar ediyorum arkadaşlar, EBA'daki testleri, MEB'in kitabındaki ünite sonu değerlendirme sorularını çözünüz. Ondan sonra elinizdeki kaynaklarla arkadaşlar bunlarla ilgili testleri çözebilirsiniz. Hepinize çalışmalarınıza başarılar dilerken iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.